Güzel yani. Şeylerin bittiği yerler. Oradan itibaren buraya çekmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Buralarda yapacağız ya başkanım.
Şimdi blok masa olsa burası. Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Mücadele vallahi. Kıymetli komşularım, bugünün dünyasında gençlerimizin, çocuklarımızın, öğrencilerimizin en çok ihtiyaç duydukları şey sıcak bir ortamda ders çalışabilmek. Muratpaşa'mızda gençlerimizin, öğrencilerimizin internet erişimi olan, birbirleriyle de sosyalleşebilecekleri, temel ihtiyaçlarını giderebilecekleri ders çalışma alanları oluşturuyoruz. Şu anda Meltem'de oluşturduğumuz ders çalışma merkezimizdeyiz. Meltem, Kızıltoprak Mahallesi, Şirinyalı deniz kenarında olan alan, Cengiz Aytmatov Kütüphanemiz. Bütün bu alanlar öğrencilerimizin ders çalışabilmesi için onların hizmetinde genç komşularımı bekliyorum. Eksikliklerden dolayı gelen giden yok. Ama burası dolup taşacak. Dahi vakaflı olacak. Yani şehir vefat olarak vakaflı olacak.
Tamam başkan.
Hadi.